Türkiye Lider Marka Ödülleri törenine hepiniz hoş geldiniz. Yılın Lider Maden Suyu Markası ödülü Beypazarı'nın oluyor.
Beypazarı. Evet, alkış yetersiz biraz daha. Ödülü alması için Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Niyazi Ercan'ı sahneye davet ediyorum. Buyursunlar efendim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhabalar, biz tanışıyoruz. Evet, evet konuğum olmuştunuz. İyiyim, sizler nasılsınız?
Benim de tercihim olduğunu söylemek isterim.
Hepimiz
Evimde e, kullandığım e, maden suyu markası Beypazarı benim de. Çok da teşekkür ederim ben de. Şöyle tutayım. Siz yorulmayın, ben tutayım isterseniz.
Peki, iyi akşamlar. Çok teşekkür ediyorum. Bu özel geceyi bize hazırlayan, sunan ve bu hediyeye layık gören herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Beypazarı maden suyu sektörünün lider bir firması, altmış beş yıldan beri tüm Türkiye ve otuz ülkeye ihracat yapan, saatte üç yüz bin adet şişeyle hizmet veren güzel bir marka olduğunu düşünüyorum. Beypazarı markası, Beypazarı ilçesinin adını almıştır. Tüm Türkiye'ye ve tüm dünyaya tanıtan bir marka olmaktan gurur duyuyorum. Bu ödülü aldığım için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür ediyoruz.
tebrik ediyoruz.
Çok etkileyici rakam, günde üç yüz bin şişe.
Tebrik ediyorum. Bir fotoğraf alalım mı?
Alkışlarınızla fotoğraf sırasında siz alkışlayabilirsiniz. Sizi engelleyen bir şey yok.
Alkışlarla uğurluyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz ve tekrar kutluyoruz efendim.